Merhaba herkese. Tacirler Yatırım Ekonomisti Ekin Çınar ben. Bu hafta Türkiye ekonomisindeki makro görünüme ilişkin çok detaylı bir rapor hazırladık. Yerel seçimlerin geride kalmasıyla birlikte gelecek dönemde ne bekliyoruz? Bu beklentilerimizi derledik. Bu haftaki videomuzun da konusu bu olsun istedik. Raporun içeriğine koyduğumuz tahminlerimizi ve beklentilerimizi bu videoda kısaca sizler için özetleyeceğiz. Raporda büyüme, enflasyon, para politikası, cari açık, bütçe dengesi gibi makro büyüklüklere ve makro gelişmelere ilişkin beklentileri detaylı olarak yer verdik ve raporumuza tacirler.com.tr web sitesi üzerinden ekonomi raporları sekmesi altından ulaşabilirsiniz. Hem Türkçe versiyonu hem İngilizce versiyonu bu sekmenin altında yer alıyor. Şimdi yerel seçimleri geride bıraktık. Bundan sonrası için ne bekliyoruz? Aslında biz raporumuza ilk başta büyümeyle başladık. Büyüme tahminlerimize başladık. Biz bu yıl %3'lük bir büyümeyle Türkiye ekonomisinin 2024 yılını tamamlamasını bekliyoruz. Fakat yıl içerisinde homojen bir büyüme beklemiyoruz. Yani bu yılın ilk çeyreğinde büyüme dinamikleri çok güçlü seyretti. Henüz Şubat-Mart ayına ilişkin çeşitli makro büyüklükleri almadık ama öncü göstergelerden bunu çok net izleyebiliyoruz. Perakende hacim endeksleri, işte imalat PMI endeksi, reel kesim güven endeksinin alt kalemleri gibi önemli öncü göstergelerden iş talep dinamiklerine ve büyüme dinamiklerine ilişkin çeşitli öncü sinyalleri alabiliyoruz. Bu yılın ilk çeyreği büyüme güçlü kalacak. Burada tabii %50'ye yakın ücret artışlarının hala etkili oluyor olması önemli. Yani bu ücret artışlarının yarattığı bir alım gücü var. Bu etkili. Bir de yüksek enflasyon ortamında öne çekilmiş bir talep var. Bu aslında enflasyonun yarattığı çok önemli kısır döngülerden bir tanesi. Örneğin siz bir markete gittiğinizde, biz de ben de öyle. Bir deterjan alacağınız zaman bir değil iki tane alıyorsunuz ya da 2 ay sonrası için planladığınız, almak istediğiniz bir malı bugünden almayı tercih ediyorsunuz. Çünkü 2 ay sonra fiyatının yükseleceğini biliyorsunuz. Veya az önce verdiğim örnek gibi bir yerine iki tane alıyorsunuz. Nasıl olsa fiyatı artacak, alıp bir tanesini kenara koyayım. İşte bu öne çekilmiş talep, gelecek döneme ilişkin harcamaların daha öne çekilmesi enflasyon ortamında fiyat artışlarını da destekleyen ve büyümeyi destekleyen bir etmen olarak ön plana çıkıyor. Bu etkilerle birlikte biz bu yılın ilk çeyreğinde büyümenin güçlü kalmaya devam etmesini bekliyoruz. Fakat yıl ortasına geldiğimizde şimdi Mayıs ayında 75 civarı bir yerde enflasyonun bir zirve yapabileceğini hesaplıyoruz. Bu yüksek enflasyon ortamında yıl ortası zamlarının da yapılmayacağı çok net bir şekilde hükümet kanadından ifade ediliyor. Yani bu yıl içerisinde asgari ücrete bir yıl ortası zammı yapılmayacak. Zaten bu uygulanan bir konu değildi biliyorsunuz. Ama son yıllarda enflasyondaki artışla birlikte ücretlerdeki erimenin önüne geçmek için yıl ortası zamları devreye girmişti. Ama bu yıl enflasyonla mücadele sürecinde bu zamların yapılmayacağı çok net bir şekilde ifade ediliyor.
Enflasyon yükselmeye devam ederken yıl ortası zamlarının da gelmeyecek olması alım gücünde çok önemli bir düşüşü beraberinde getiriyor. Bunun paralelinde de yılın ilk çeyreğinde bu beklediğimiz canlı iç talep görünümünün yılın ikinci yarısı itibariyle etkisini yitirmeye başlayacağını ve ekonomide de gözle görülür bir yavaşlama olacağını tahmin ediyoruz. Az önce de söylediğim gibi bizim 2024 yılı büyüme beklentimiz %3 ama büyüme tahminimiz üzerinde aşağı yönlü riskler olduğunu düşünüyoruz. Finansal koşullardaki sıkılaşma ve maliyet artışları imalat tarafındaki zayıflamanın hızlanmasına yol açabilir. Diğer yandan reel ücretlerdeki erime bizim öngördüğümüzden çok daha hızlı gerçekleşebilir. Aktarım mekanizmasının daha sağlıklı bir hale getirilmesiyle birlikte bu finansal koşullardaki sıkılaşma bizim beklediğimizden daha hızlı gerçekleşebilir. Bunlar büyüme tahminimiz üzerindeki aşağı yönlü risk yaratan faktörler. Bu faktörlerin devreye girmesi durumunda bizim %3 olarak belirlediğimiz bu yıl sonu büyüme tahminimizin daha altında bir büyüme görebiliriz. Buradan enflasyona geçelim. Raporumuzun ikinci kısmını enflasyon oluşturuyor. Biz bu sene Temmuz ayından önce %60'ın altında bir yıllık tüfe beklemiyoruz. Yani Temmuz ayından önce 60'ın altında bir gerileme beklemiyoruz. Yıl sonu enflasyon tahminimiz %43 seviyesinde bulunuyor. Yıllık tüfenin az önce de ifade ettiğim gibi Mayıs 2024'te baz etkisiyle de birlikte %75 civarında zirve yapmasını, ardından ise hızlı bir gerileme sürecine girmesini bekliyoruz. Yaz ayları boyunca yaklaşık 25 yüzde puanlık bir düşüşle yılın son çeyreğinin başlarında işte Ekim ayı gibi 45 gibi bir yere gelebileceğini, Eylül-Ekim gibi, ardından da bu yılı %43'te tamamlayabileceğini düşünüyoruz. Burada tabii enflasyon tahminimize ilişkin riskler var. İşte yapısal risk bunların en başında geliyor. Biz en son bu hafta itibariyle yıl sonunda 43 olarak belirlediğimiz dolar TL tahminimizi 40'a çektik. Aşağı yönlü revize ettik. Yani TL'nin bu yıl dolar karşısında nötr kalabileceği görüşündeydik yılın başında. Şu an diyoruz ki hayır, reel olarak sınırlı da olsa değer kazanan bir TL görmeyi bekliyoruz. Burada tabii global likidite koşullarının gevşeyeceği ve dolayısıyla da gelişmekte olan ülke piyasalarına ilişkin risk iştahının iyileşeceği temel varsayımıyla çalışıyoruz. Fakat hala zayıf seyreden bu finansman bacağının devamı, yani yurt içerisinde bir yabancı talebinin oluşmaması ve rezerv yönetiminin sürdürülemeyecek noktaya gelerek enflasyon dinamiklerini zora sokacak nitelikte olması bizim %43'lük enflasyon tahminimizin üzerinde risk yaratabilir. Diğer bir risk yıl ortası zamları. Bu yıl ortasında asgari ücrete bir zam yapılmayacağı senaryosuyla çalışıyoruz. Yani beklentilerimizi oluştururken bu temayla çalışıyoruz. Eğer yıl ortasında işte %75'lere gelen enflasyonla tabii sesler yükselmeye başlayacak. Bunu göreceğiz. Burada hükümet kanadından bir bu zamana kadarki söylemlerin aksine bir yıl ortası zam uygulaması olursa işte o zaman %43'ü rafa kaldırırız, beklentimiz olan %43'ü.
Diğer riskler gıda fiyatları ve petrol fiyatları tabii ki. Buradaki gelişmeler önemli olacak. Burada da belirli parametrelerle çalışıyoruz ama fiyatlarda yukarı yönlü bir risk olursa tahminimizi yukarı çekmek durumunda kalabiliriz. Ama genel olarak beklentimiz bu yönde. Tabii ki bu enflasyon beklentimize ilişkin aşağı yönlü riskler de var. İşte bir kere bir baz etkisiyle bu yıl enflasyon düşecek. Bunun ötesine geçilmeli. Bu baz etkisinin ötesine geçilmeli ki enflasyon konusunda gerçekten bir kazanım elde edilebilsin. Aktarım mekanizmasının işlemesiyle birlikte burada baz etkisinin ötesine bir kazanım olması, işte sermaye akımlarının hızlanması, yurt içinde sermaye akımlarının hızlanması ve rezervlerdeki erimenin ciddi anlamda sona ererek burada bir kazanımın ön plana çıkması ve burada ekonomide beklediğimiz soğumanın çok daha derin boyutta gerçekleşmesi, büyümenin çok daha hızlı daralması gibi faktörler de enflasyon tahminimize ilişkin aşağı yönlü riskleri oluşturuyor. Gelelim para politikasına. Bu belki de bu hafta en çok tartışılan konu. Yerel seçimlerden sonra para politikası değişecek mi? Biz beklemiyoruz. Zaten değişmemesi de gerekir. Şu çok tartışıldı. Yerel seçimlerden sonra işte ana muhalefet partisinin Türkiye genelinde oyların çoğunluğu alması dolayısıyla geçen yılın ortasından bu yana uygulanan politikaları burada sebep olarak görebileceği ve bir yönetimde değişikliğe gidebileceği şeklinde spekülasyonlar oldu biliyorsunuz ama bu hafta hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in açıklamaları bu söylentileri bertaraf edici nitelikteydi. Biz böyle bir yönetim değişikliği, ekonomi yönetimi değişikliği, politika değişikliği beklemiyoruz. Zaten şunu anlamak önemli. Son dönemde uygulanan bu gelenekselleşen politikalar bir sebep değil, sonuç. Yani bundan önceki yıllarda gördüğümüz geleneksellikten kopan, bir miktar gerçek dışı olarak nitelendirebileceğimiz politikaların sonucunda ciddi anlamda fırlayan enflasyon ve bozulan büyüme dinamiklerinin iyileştirilmesi için getirilen bir sonuç. Yani bu bir sonuç. Dolayısıyla seçim sonuçlarının bir sebebi olarak çok da görülmemeli. Aksine önümüzde 4 yıllık süreçte seçimin olmayacağı bir gündem bekliyoruz. Şu anki göstergeler o yönde. Bu süreci hükümet kanadının bu politikalardaki, enflasyonla mücadeledeki politikalardaki normale dönüşü daha da keskin bir şekilde uygulayarak hedeflenen yere enflasyonu çekmek için ciddi anlamda çalışılacak bir alan yaratıyor. O yüzden bu politikalardan geri adım beklemiyoruz. Sıkı para politikasının devamını bekliyoruz. Şu önemli, bundan sonraki enflasyon gerçekleşmeleri, işte Nisan-Mayıs gerçekleşmeleri önemli. Biliyorsunuz 3.16 indi Mart ayında aylık TÜFE. Önceki 2 aya göre daha düşük bir seviyede. Bu da aylık enflasyon eğiliminde istenilen noktaya gelinemezse yukarıda biliyorsunuz %53'lük bir üst bandı var. Yani son toplantıda önceki videolarda konuşmuştuk. Marjı açtı. Orayı kullanması söz konusu olabilir. Eğer gelecek dönemde enflasyon dinamikleri istendiği ölçüde durgunlaşmazsa, sermaye akımları istendiği ölçüde ülkeye girmezse o zaman %50 olan politika faizi üzerindeki risklerin yukarı yönlü olduğunu söyleriz. Yani yıl ortasına doğru buradaki görünüme bakıp ya birazcık daha faiz artışı yapar, 50'yi belki 55'e çeker diyebiliriz. Dolayısıyla Şu an için yani Nisan toplantısında örnek veriyorum biz faiz artırımı beklemiyoruz. Ama Mayıs ve Haziran toplantıları için de aynı şeyi söyleyemiyoruz. Bir miktar enflasyon gerçekleşmelerini görmek istiyoruz. %50 olan politika faizi üzerinde yukarı yönlü risklerin hala varlığını koruduğunu düşünüyoruz. Fakat yıl sonuna doğru enflasyonda baz etkisiyle oluşacak az önce anlattığım bu hızlı geri çekilmeyle birlikte Merkez Bankası'nın son çeyrek gibi faizleri aşağı çekecek bir manevra alanı oluşmasını bekliyoruz. O yüzden de 2024 yıl sonu politika faizi beklentimizi %40 olarak belirledik. Yani yıl sonuna gelindiğinde Aralık'ta politika faizini %40 seviyesinde görmeyi bekliyoruz. Ama burada büyük bir ama açıyoruz. Bizim tahmin patikamıza göre evrilecek bir enflasyon, hızlanacak sermaye akımları ve rezervlerde bir iyileşme olacağı öngörüsüyle birlikte bu bacaklarda bir aksama olması beklentilerimizi zora sokacaktır. Para politikası beklentilerimiz bu şekilde. Bunun yanında cari açık ve bütçe beklentilerimizden de çok kısaca bahsedip dış finansmanla <clears throat> ilgili beklentilerimizi anlatıp bitireceğim. Cari açıktaki gerilemenin bu yıl devamını bekliyoruz. Yıl sonu cari işlemler açığı beklentimiz 33 milyar dolar seviyesinde. Gayri safi yurt içi hasılanın %3'üne tekabül ediyor. Burada altın ithalatında hızlı bir gerileme var. Buradaki gerilemenin cari açık üzerindeki baskının azalmasına önemli rol oynadığını görüyoruz. Bu etkinin sürmesini bekliyoruz. Turizm sektörü performansının da 2024 yılı içerisinde cari açığı düşürücü nitelikte olacağını bekliyoruz ve petrol fiyatları aslında biz biliyorsunuz bu yıla ilişkin büyüme beklentileri çok daha zayıftı ama bu yılın ilk çeyreği itibariyle beklendiği kadar hızlı bir büyümede daralma olmayabileceği ve beklentilerden daha yumuşak bir inişin olabileceği ön plana çıktı. Bununla birlikte küresel büyüme tahminleri bir miktar yukarı revize edildi. Bunun yanında jeopolitik riskler de eklenince Brent petrolün işte 85 dolarların üzerine kadar gittiğini gördük. Biz burada 2024 yılı ortalama Brent petrol varsayımımızı varil başına 82 dolar olarak belirlemiş bulunmaktayız. Dolayısıyla bu jeopolitik risklerin yarattığı etkinin çok uzun soluklu olmasını beklemiyoruz. Buradaki kurum tahminimiz de aslında uluslararası enerji kuruluşlarının tahminlerine paralel bir yerde. O yüzden cari açıktaki iyileşmenin devamını beklerken bunun altında yer alan tahminimiz bu. Yani Brent petrolde ortalama 82 dolar gibi bir tahminimiz var. Ve az önce de söylediğim gibi 2024 yılı cari açık beklentimiz 33 milyar dolar. Bütçe tarafına da bakalım. Şimdi deprem harcamaları, tabii deprem felaketi yaşandı Şubat 2023 döneminde maalesef. Burada bütçe dinamikleri önemli ölçüde değişti. Burada raporumuza deprem harcamalarını kapsayan kalemleri aldık. Bütçe verilerinin alt kalemlerinden ve son 3 yıldaki değişimini koyduk. Buradaki grafikten şunu çok net görüyorsunuz. Yani deprem harcamalarının artışı bütçe dinamiklerini önemli ölçüde bozdu. Burada 3 ana kalem var deprem harcamalarının muhasebeleştirildiği. Buradaki değişimi koyduk, rapor üzerinden bakabilirsiniz. Şimdi deprem harcamaları bu yıl içerisinde de bütçe gerçekleşmelerinde belirleyici rol oynamaya devam edecek ama söz konusu etkinin 2023'e yani geçtiğimiz yıla kıyasla daha düşük düzeyde olmasını bekliyoruz. Çünkü harcamaların büyük kısmı geçtiğimiz sene içerisinde tahakkuk ettirildi. Bununla birlikte de 2024 yılı bütçe açığı gayri safi yurt içi hasıla beklentimiz bizim 5.2 seviyesinde. Yani OVP'de öngörülenden daha düşük bir bütçe açığı oluşmasını bekliyoruz biz. 2.65 trilyonluk bir bütçe açığı öngörülüyor. Biz 2 trilyonun biraz üzerinde bir bütçe açığı beklentisiyle çalışıyoruz. O yüzden de OVP tahmininin daha altında bir bütçe açığı verileceğini öngörüyoruz. Şunu da ifade edeyim. 2024 yılı içerisinde maliye politikalarının para politikalarıyla uyumlu olması enflasyon hedeflerine ulaşılması açısından son derece önemli. Yani para politikası sıkıyken maliye tarafının gevşek tarafta kalması burada hedeflere ulaşmayı çok zorlaştıracaktır. Ve son olarak dış finansman aslında belki de en önemli bacak. Yani yabancı talebi. Burası aksamaya devam ediyor. Bizim yerel seçimlerden sonra bakacağımız iki nokta var demiştik geçen videoda. Bir, döviz talebi, yerleşiklerin döviz talebindeki azalma ki bu hafta görüyoruz. Yani kur düşüyor. Zaten bunu söylüyorduk, seçimlerden sonra bir fırlama beklemiyoruz. Bu birazcık sakinleşecek gibi. İki, yabancı talebi. Yani yabancı talebi gelmedikçe, bizim dış finansman kaynağı bulamadıkça biz burada yüksek maliyetlerle çok daha zor bir dönem bizi bekliyor olabilir. O yüzden seçimlerin ardından döviz likiditesinin iyileşme süreci çok çok önemli olacak. Hem TL varlıkları olan ilgi hem de Merkez Bankası'nın rezervlerinin toparlanması adına. Şimdi önümüzdeki süreçte tabii kredi derecelendirme kuruluşlarının not arttırım takvimleri var. Biz bu yıl kurum olarak en az 2 derecelendirme kuruluşundan not arttırımı bekliyoruz. Birini zaten gördük. Fakat burada Türkiye'nin değerlendirme skalası içerisinde yatırım yapılabilir seviyenin çok altında yer alıyor olması portföy hareketlerinin tarafındaki zayıf hareketin devam etmesi riskini beraberinde getiriyor. İşte Türkiye'nin örneğin bir sonraki değerlendirmesi 3 Mayıs'ta S&P tarafından gerçekleşecek. S&P kredi derecelendirme kuruluşları arasında not arttırımını en geriden takip eden kurumdur. Birazcık tabiri caizse sıfırcı hoca olarak bilinir. Dolayısıyla da çok geriden geldiği için Mayıs ayında bir not arttırım ihtimalini biz biraz düşük düzeyde değerlendiriyoruz. Ama Mayıs ayını takiben 19 Temmuz'da bir Moody's değerlendirmesi var. Moody's'den not arttırımı bekliyoruz. Ama S&P'nin Moody's'den daha önce Mayıs'taki değerlendirmesine bir not arttırımına gitmesi durumunda TL varlıklara yönelik algının iyileşmesinde bunun son derece önemli bir rol oynayacağı görüşündeyiz. O yüzden de not arttırım sürecinin bu şekilde devam etmesini bekliyoruz ve öngörüyoruz. Burada birkaç önemli nokta var yabancı talebin içeri çekilmesi açısından önem atfettiğimiz ve gelecek dönemde yakından izleyeceğimiz. Londra swap piyasasının açılması bunlardan bir tanesi. Yani yabancının kendini hedge edebileceği bir mekanizmanın olmayışı buraya olan iştahı düşük tutan en önemli etmenlerin başında geliyor. İkincisi enflasyonda baz etkisinin ötesinde bir düşüş sağlanması. Yani Baz etkisi zaten bize bu sene yardım edecek ikinci yarı itibariyle. Biz bunun daha önüne geçmek, daha ötesine geçmek durumundayız. TL'ye ilişkin daha reel anlamda pozitif bir düzlem sunabilmek için ve CDS'lerde 300 baz puan altında bir dengelenme sürecine girilmesi. Dün 300 baz puanın altına geldik ama 300'ün altındaki hareketler çok kalıcı olmuyor. Burada risk priminde 300 baz puan altında bir dengelenmenin de önemli olacağını düşünüyoruz. Uzun bir rapor yazdık. 30 sayfaya yakın bir rapor. Elimizden geldiğince de sizler için özetlemeye çalıştık. Detaylı bir rapor oldu. Tacirler.com.tr web sitemiz üzerinden raporun detaylarını inceleyebilirsiniz. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum.